Selamün aleyküm arkadaşlar. Sevgül'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün çörek otlu, haşhaşlı tuzlu kurabiye yapacağım arkadaşlar. Şöyle öncelikle yüz yirmi beş gram tereyağı, margarin neyse onu kabımıza koydum. Bütün malzemeleri kabımıza koyacağım. iki yumurta, sarısının biri üzerine süreceğiz. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir yemek kaşığı haşhaş. Şöyle bir yemek kaşığı da çörek otu. Bir yemek kaşığı şeker. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Bütün malzemeleri kabımıza aktarıyoruz. Un hariç arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı sirke. Üzüm, e, elma fark etmez. Bunları şimdi güzelce karıştıracağım. Şöyle elimle güzelce karıştıracağım malzemeyi. Ununu en son ilave edeceğiz kabartma tozuyla beraber. İsteyen haşhaş katmayabilir arkadaşlar. Onun yerine susam da katabilir. Bu sefer haşhaşlı yapacağım ben. Daha ağızda kıyır kıyır oluyor. Şimdi unumuzu ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde ilave edelim arkadaşlar. Şöyle bir bardak koydum. üç bardaktan sonrasını kontrollü şekilde katacağım. iki, üç. Burada da bir paket kabartma tozumuz vardı. Onu da döktüm. Şöyle güzelce bir yoğurayım. Hamurumuzu yoğurduk artık arkadaşlar. dört bardak un aldı. Bakın şöyle elime artık yapışmıyor. Şöyle güzelce. Şimdi şurayı masaya alayım. Toparlayalım güzelce.
Şöyle bakın. Hamurumuz güzel oldu. Şimdi bunu isterseniz bir aparatla kesebilirsiniz. İsterseniz elinizle şekil yapabilirsiniz. Ben bir aparatla keseceğim. Şimdi şu masamı toplayayım. Şöyle masayı biraz un serptim. Tepsimi de aldım. Yağlı kağıdı kattım arkadaşlar. Şimdi ne kalın ne ince bir şekilde kurabiyemizi açalım. Yeterli kalınlığa geldi mi bırakalım arkadaşlar. Şu biraz daha incelteyim. Pişince de kabaracak biraz. Arkadaşlar sizlerin oralar nasıl? Bizim buralara bahar geldi. Bugün hava çok sıcak. Bahar havası gibi. Şubat'ın bugün ikisi herhalde. Gerçekten çok sıcak. Şöyle yeter. Açtım. Şöyle bir dört köşe aparatım var benim arkadaşlar. Ondan keseceğim. Şöyle şu şekilde aparatımdan bastırdım. Kalanları da tekrar keseceğim arkadaşlar. Şu şekilde kalınlık yeter arkadaşlar, bakın. Şöyle ince olduğu için elimize yapışıyor arkadaşlar. Şöyle bir aparatla daha kolay alınıyor. Kıyır kıyır tuzlu kurabiye pastanelerden almaya gerek yok arkadaşlar. Onlarda ne yağ kullandıkları belli olmuyor. Kendi yaptığın her zaman için hem sağlıklı hem daha avantajlı yani.
Arkadaşlar bütün hamurumu, kurabiye hamurumu yani tamamladım. Bakın bir tepsi doldu tamamen. Çok da bereketli oluyor arkadaşlar. Gerçekten. Şöyle bakın çok da güzel oldular. İnşallah pişince de çok güzel olacaklar. Şimdi üzerine yumurta sarımızı süreceğiz. Bu arada fırını da açtım. Alt üst ayarda yüz seksen derecede arkadaşlar. Tabii herkesin fırını değişik olabilir. Fırınınızın ayarına göre kurabiyelerinizi pişirebilirsiniz. Şöyle yumurta sarısını da sürelim. Bu da çok güzel kızarmasını sağlar. Yumurta sarısı mutlaka sürmemiz lazım. Üzerine isterseniz susam da atabilirsiniz. Bakacağım ben de susamım varsa susam serpeceğim arkadaşlar. Aslında susam kavuruk olsa daha iyi olacak. Daha bir kokulu olur. Ben şimdi kurabiyelerimin hepsine sarısını süreyim arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz. Yumurta sarısını da sürdüm arkadaşlar. Susamım kalmamış. Tekrar çok azar azar çörek otu atacağım ben. Yani hem görünüm açısından daha güzel görünsün. Zaten içinde de çok güzel haşhaşla çörek otu var. Şimdi kurabiyelerimiz fırına gitmeye hazır. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Bakın çok da güzel oldular gerçekten. Şu şekilde çok güzel kızardılar. Bakın şunu en son hamur kalmıştı. Şu şekilde yaptım. Çok sıcaklar daha. Bir iki dakika soğusun. Tadını da kontrol edeceğim. Çok sıcaklar. Şöyle altı da çok güzel kızarmış. Kalınlığı gayet güzel olmuş arkadaşlar. Tuzlu kurabiye çok da kalın olmaz. Şöyle küçücük küçücük. Neredeyse yudumluk olacak. Çok da güzel oldular. Şöyle bir tanesini kırayım arkadaşlar. Şöyle bakın.
Çok güzel, içi de çok güzel. Çıtır çıtır haşhaşlı, çörek otlu. Şöyle tadına da bakayım. Gerçekten kıyır kıyır olmuş arkadaşlar. Mutlaka deneyin, yapın. Çok güzel bir tuzlu kurabiye oldu. İnşallah yapıp denersiniz, beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, yorum yazmayı, beğeni atmayı, abone olmayanlar abone ol-, olursa çok seviniriz. Kendinize iyi bakın, dostça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.